Her zaman arkadaşlar, benim Umut sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Herkese herkese iyi akşamlar. Herkesi hepinizi seviyorum arkadaşlar. Herkese merhaba yani. <laughs> Videoya başlayamadım ya. Ama yine devam edeceğim. Hemen şuradan dur, time set çekmeyelim hep. Uyuyalım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft serimizi tanıtacağız. Her, e, server kurduk arkadaşlar. Ben kurdum. Arkadaşlarımı davet ettim. Oynuyoruz böyle arkadaşlar. Pluginler yüklüyorum. E, sunucu I P'sini vermeyeceğim çünkü kendimiz oynuyoruz. Videolarınızı çekeceğim arkadaşlar. Seri başladı. Arkadaşlar ilk önce e, kendi evimi tanıtayım. Aslında bu kendi evim ama değil. Bir değil bir değil. Hepimiz şu evde, şu evde, la, şu, şu, şu vatandaş. Aha düştüm. Aha düştüm, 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 düştüm. Arkadaşlar şu gördüğünüz şu evde yaşıyorduk. Yaşıyorduk, görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Ve sonra arkadaşlar ilk vatandaşımız Mustafa diye arkadaşımız şu eve taşındı. Ağaç ev. Bu değil, o değil, bu, bu değil. Sonra biz böyle takılıyorduk. Ta- ben e, Tahsin diyen arkadaşımız, o da böyle gitti. Buraya geldi. Ben de tek başıma orada kalmak zorunda kaldım. Çok rahattım. Sonra Tahsin dedi hadi gel sen de buraya gel. O eşyalarını al buraya gel. Burası çok büyük dedi. Tamam dedim ben de. E, kıramazdım. Gittim. Yaşadım. Şu anda hala oradayım arkadaşlar. Evi tanıtayım. Ev e, bir kötü olabilir çünkü yıktık orayı neredeyse. Böyle gelince e, bu suyla görünüyorsunuz. Bu şem, şömine e, pistolünü kırmış birisi. Ta, kesin Tahsin. Burada büyü masamız vardı, kırmış ta kim? Tahsin. Burada oturağımız var, hala kırılmamış. Burada da eşya odam. Hepsi hepsi yok. Hiçbiri yok. Hepsini götürdüm. Allah'ım ya. Hiçbiri yok arkadaşlar. Hiçbiri yok. Bir ıvır zıvırlar var. Bir bir de e, eşyalar, şunlar bunlar. Sadece bu ıvır zıvırlar var. Sonra arkadaşlar buradan gittim gittim. Ee, ilk bunu göstereceğim. En sonunda bunu göstereceğim. Sonra bunu göstereceğim. Nedir filan. Nether'ı göstermesi, göstermeye gerek yok. Böyle ilk arkadaşlar girince siz böyle bir mekan bekliyor. Burada chest odası, zaten chest'i görmüşsünüzdür. Burada da benim video başladığım yer, yani yatak odası. Burada şömine vardı arkadaşlar. Şömineyi yaktığımızda arkadaşlar yangın çıkarıyordu. Biz de bu işe bir so son dur son verelim diye hemen kapattık. Sonra arkadaşlar burada büyü masamız var. Büyü masanın e, içine girmeyelim, ayrıntıya gerek yok. Burada mutfak var arkadaşlar. Mutfakta fırınlar var. Şöyle e, end çubuğu falan var. Suyu koyacağız oraya arkadaşlar. Sonra arkadaşlar orada da orada da chest odası var. Chest odasına gerek yok. Direkt üst kata çıkalım. Üst katta da bir şey yok arkadaşlar. Bakın üst katta bizi bir tane değil iki tane mal arkadaş bekliyor.
Arkadaşlar beyaz olmasının nedeni sarı bir tane ok, ismi neydi? Sa- ismi neydi? Ay bitmiş, ok bitmiş. Allah'ım. Arkadaşlar sonra arkadaşlar burada bir tane odamız var, boş oda. Arkadaşlar ee, şimdi hemen hıp hızlı markete uçalım. Canım fena az, dur. Arkadaşlar markete uçalım hemen hemen hemen, on dakika sürecek arkadaşlar, hiç ya böyle yirmi falan gerek yok. Hemen arkadaşlar şöyle. Burada da arkadaşlar otomatik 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 kapı ve arkadaşlar direkt girdiğinizde benim burada arkadaşlar personel dışı girmek yasak, chest odası zaten gir, e, alamaz chest'tekileri, kilitli. Burada tuvalet var, tuvaleti açmayalım. Burada arkadaşlar e, anlaşma anlaşma masalarımız, yani chestlerimiz. Sonra arkadaşlar bur buraya en son bakacağım. Dur dur buraya en son bakacağım. Arkadaşlar burada odun çeşitlerimiz var. Burada böyle böyle. Şu arkadaşlar şurayı da hemen anlatıvereyim. Arkadaşlar burada ışık var arkadaşlar. Cam ışığı geçirdiği için böyle bir şey yapmak istedim. Güzel de oldu. Burada arkadaşlar inşaat bloklarımız var. Zaten isminden de inşaat çeşitleri falan görüyorsunuz. Burada da arkadaşlar yemek çeşitlerimiz var. Yemek çeşitleri yani e, büyülü elma, e, büyülü altın elma, bakın gördüğünüz gibi. Bakın burada bunlar e, normal altın elma, e, normal elma. Burası arkadaşlar satılık satılık ev, ev dükkan yani kiralık, yani ne satılık, kiralık. Burayı kiraladı Tahsin. Sonra arkadaşlar buraya geliyoruz yani hmm, arkadaşlar bir demir demir satın alabiliyorsunuz. Kömür, altın, elmas, zümrüt, e, ya lapis, zümrüt, sonra da e, redstone. Sonra da arkadaşlar bu e, madenden aldığınız maden madenden aldığınız madenleri burada satabiliyorsunuz. Mesela bunlardan satabiliyorsunuz. Adam geliyor burada e, diamond satıyor, yirmi dört T L geliyor. Yani bu e, en önemlisi diamond, zümrüt fazla önemli değil, altı T L. Bunlar önemsiz. E, bu da önemli arkadaşlar, üç lira. E, güzel vallahi. Şunu düzeltecektim, hala düzeltmedim. E, arkadaşlar sonra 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 personel personel yerleri yine başka birisi gelse açamaz. Çünkü market benim ve kendim kilitledim bunları. Kilitleme plugini de var. Arkadaşlar sonra e, Nether'ımız var ve en son e, Nether'a girmeyelim ve en son şu eve girelim arkadaşlar. Evi de ben yaptım. Evi de ben yaptım arkadaşlar, söyleyeyim. Güzelse yoruma güzel yazın. Sonra arkadaşlar burada bunların yaptığı chest, chest odaları. Tahsin buradaydı. Şeye geçti. Şeye geçti. Şuraya geçti. Kavga etti Mustafa ile. Sinirlendi. Gitti. Burada yatak var arkadaşlar. Chestler zatır zutır. İçinde eşyalar var. Burada oturuyorlar böyle. Görüyorsunuz marketi, Nether'ı, zatır zutırı görüyorlar işte. Sonra burada en üstte şöminemiz var. Şömineyi yakalım.
Bu arızalıydı arkadaşlar. Bu da yangın çıkarıyordu. Ben birazcık uğraştım. Sorunu çözdüm. Tahsin'de de çözeceğiz inşallah onu. Oo, burayı burayı bir şeyler olmuş. Bak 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 bak, Joker geldi bak. Hemen ban. Arkadaşlar bizim serverimiz olduğu için banlamak zorundayım. <clears throat> Arkadaşlar bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler. İyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın demeye kalmadan şuradaki fantezi <laughs> şuradan açıyoruz arkadaşlar. Ben buraya adamları T P'liyorum. Yetkim var ya. Game Mode sıfır alıyorum. Bütün eşyalarını siliyorum. Çekiyorum buraya. Sonra arkadaşlar şöyle kapatıyorum. Cayır cayır yanıyorlar. <gasps> Hemen kapatalım burayı da. Gerek yok. Ee, arkadaşlar bu kadardı. Ee, burada da arkadaşlar altmış shop'umuz vardı da ben e, altmış shop'u sildim. Gerek duymadım. Arkadaşlar bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bu arada benim şöminem bakın orada kırmışlar. Herkesi seviyorum. Bakın müzik kutusu koymuşlar. Hepinizi seviyorum candan.